İnne azâbe rabbika kâne mahzûrâ. Senin Rabbinin azabı dikkat edilecek, sakınılacak, baştan önlem alınacak bir azaptır. Bir başka ayette inne azâbe rabbika gayru me'mûn. Senin Rabbinin azabı güven duyulacak, bize bir şey olmaz. En çok da müminler içerisinde müminleri şeytanın Cenab-ı Hakk'ın mağfiretiyle aldatıp korkularını izale ettiği yaygın bir hastalıkla karşı karşıyayız. Bizi saran yaygın olarak Cenab-ı Hakk'ın güya rahmetine sığınıyoruz düşüncesiyle Allah Azze ve Celle'ye karşı korkusuzluğumuzu besliyoruz. Cenab-ı Hakk'ın rahmetinden aldığımız cesaret ile yine Cenab-ı Hakk'a, onun azabına karşı cesaretimizi çoğaltıyoruz. Bu korkunç bir durum ve kendi içerisinde de çelişik bir hadise. Cenab-ı Hakk'a karşı korkumuzu besleyecek her şeye sarılmalıyız. Cenab-ı Hakk'ın rahmeti ancak ümidimizi beslemeli. Cenab-ı Hakk'a karşı korkusuzluğumuza yol açmamalı. O bakımdan şeytan gelip مَا غَرَّكَ بِرَبِّكَ الْكَرِيمِ ayetinde olduğu gibi Cenab-ı Hakk'a karşı kulu onun rahmetiyle ümitlendirip ve bunu da bir basamak oluşturarak Allah Azze ve Celle'ye karşı masiyete karşı masiyete yüreklendiriyorsa Cenab-ı Hakk'a karşı günah işlemeye yüreklendiriyor. Dolayısıyla korkusunu azaltıyorsa, ki korkular azaldıkça günahlar çoğalır. Kişiyi günahlara karşı zapt eden Cenab-ı Hakk'a karşı duyduğu korkudur. Onun gazabından, Allah'ın gazabından duyduğu endişedir. Eğer bu endişemiz azalıyor ise bu endişeyi azaltan ne türden düşünceler içimize doğuyor? Ya birilerinden duyuyor ve bununla kendimizi daha günaha karşı rahat hissediyorsak ya hurafedir, ya şeytanın vesvesesidir, kandırmasıdır ya da bizim kendi kendimizi aldattığımız Allah'ın Resulü'nün öğretisinde karşılığı olmayan batıl bir düşüncedir. Çünkü hiçbir zaman Cenab-ı Hakk'a karşı kişiyi yüreklendirecek bir biçimde korkusuzluğa ne Allah'ın Resulü hiçbir ifadesinde ne de Cenab-ı Hak hiçbir ayetinde kulu sevk etmemiştir. Tam tersi Cenab-ı Hakk'ın mağfireti kulu ümide ve günahlardan vazgeçmeye ve Cenab-ı Hakk'ın azabı ve tehdidi yine aynı şekilde günahlardan geri durmaya ve Cenab-ı Hakk'ın gazabından endişe etmeye sevk etmeli. Her ikisi de kulu olumlu bir istikamette, olumlu bir yöne çekecek bir biçimde anlatılmış ve böyle bir biçimde kullara Kur'an-ı Kerim'de tafsil edilmiş ve Resulullah'ın hayatında onun etrafındaki insanlara dini anlatırken, onları İslam'a çağırırken ve İslam'ı onlar yaşarken anlattığı bir çerçeve içerisine oturur. O bakımdan korkuyu hedef alan söylemler ve korkuyu Cenab-ı Hakk'a karşı korkuyu kötü gösteren söylemler, söylemler temelden sakattır. İşte sevgiyi sözüm ona öne çıkarmaya çalışıyor. Güzel, sevgiyi öne çıkarabildiğimiz kadar çıkaralım. Ama bu korkuyu ortadan kaldırmamıza yol açmamalı. Bunlar at başı her ikisi Cenab-ı Hakk'a karşı kuldan yana yakışır duygulardır. Allah Azze ve Celle kulların kendisine olan sevgisini de muazzam ifadelerle anlatır. وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا أَشَدُّ حُبًّا لِلّٰهِ. İman edenlerin Allah'a olan sevgisi daha şiddetlidir. Neyle kıyasladı? Kafirlerin dünyalık şeyleri sevmesiyle يُحِبُّونَهُمْ كَحُبِّ اللّٰهِ. Öyle endat ediniyorlar ki, öyle şeyler ediniyorlar ki, kimi sevgili, kimisi mal, kimisi kariyer, kimi şehret, kimi şöhret ediniyorlar ve bunlara tutkuyla bağlanıyorlar. Öyle seviyorlar ki onları. Cenab-ı Hak dedi ki Allah'ı sever gibi, bu kadar güçlü. يُحِبُّونَهُمْ كَحُبِّ اللّٰهِ. Dönüp sonra müminlerin sevgisini Cenab-ı Hakk'a karşı ifade ederken وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا أَشَدُّ حُبًّا لِلّٰهِ. Müminlerin Allah'a olan sevgisi ise kesinlikle daha şiddetlidir. Kıyas götürmez. Kafirlerin dünyaya olan sevgisi, sevgisinin şiddetiyle kıyaslanmayacak düzeyde daha şiddetlidir. O bakımdan müminlerin Allah'a olan sevgisi elbette çok önemli ve çok güçlü. Ama bunu ifade edeyim derken diğer taraftan korkuyu yersiz kılmak, gereksiz kılmak, bizatihi Cenab-ı Hakk'ın kula biçtiği rolü kalkıp bizim yeniden ifade etmeye, yeniden tanımlamaya kalkışmamız olur. Cenab-ı Hak kullarını kendisine karşı bu denli şiddetle sevgi doluyken tarif ediyor bir tarafta, diğer tarafta da aynı müminleri وَالَّذ۪ينَ هُمْ مِنْ عَذَابِ رَبِّهِمْ مُشْفِقُونَ. Onlar Cenab-ı Hakk'ın azabından son derece tedirgin olan kimselerdir. Yani oldu olacak. Neden? Çünkü hepimiz günahkarız müminler olarak ve günahlarımızdan ötürü Cenab-ı Hakk'ın azabından tedirginiz, kaygılıyız ve bu kaygı yerinde ve doğru bir duygudur.
Bu kaygı ile kork, e, sevgimizi birbirine zıtmış gibi gösteren anlayış aslında makul bir söylem içerisinde değil. Çünkü bırakın Cenab-ı Hakk'a karşı olanı, kullara karşı olanda bile bir kimse çok sevdiği hususunda itinası ve korkusu da bir o kadar yükselir. Onunla ilişkisini kaybetmeyi, onu kendisine karşı öfkelendirmeyi, ona karşı yanlış yapmaktan yana o sevdiği, çok sevdiği kişi açısından bu düzeyde de yüksek korkuya sahip olur. O bakımdan bunlar birbirini nefyeden, aynı kişide aynı anda bulunması mümkün olmayanmış gibi ifadeler aslında yanlış ve yersiz ifadelerdir. Cenab-ı Hakk'ın anlattığı kula yakışan ve bizim de bildiğimiz tanıdık duygular. Ne kadar çok seversen o kadar çok onunla olan münasebetinin bozulmasından tedirgin olursun. Bu senin hassasiyetini, itinanı, bu korku hassasiyetini ve itinanı besleyecek, artıracak.